Eren'cim hoş geldin.
Memnun oldum. Sayın hayır olsun. Hasan ha tamam. Fesleğen almıyor. Fesleğen almıyor. Harika.
Nuripaşa Mahallemizin güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, merhaba. ZEYTİNBURNU Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy, Mahalle Muhtarımız Yılmaz Kaya Beyefendi, Belediye Başkan Yardımcılarımız sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor, hayırlı sağlıklı günler diliyor. Bu yıl da baharın gelişini fesleğenlerimizle karşılıyoruz. Evlerindeki sevgili komşularımız, sepetlerinizi aşağıya indirebilirseniz sizlere fesleğenlerimizden sunmak istiyoruz.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin bahar, hoş geldin dostum.
İşiniz rast. Allah'a emanet.
Mustafa Hocam açabildin mi kapıyı?
Açtım, açtım.
Kim açtı?
Çocuk açtı.
Hangi kapıyı açtın? Kendi kapımı mı?
Kapı açamadım, itfaiye çağıracak.
Yok be ya, açılınca bir şey var. Ya bak cam, açarız. Abi kapı cam.
Ama orada itfaiye
Allah razı olsun. Hayırlı işler. Evet, harika. Yeniden karşılaştığımda çok memnun oldum. Gözlerinden öpüyorum. Kaçırsınız. Seneye gene geleceğim ben şimdi bakalım. Haydar. Haydar. Bahtı güzel olsun.
Nuripaşa Mahallemizin kıymetli sakinleri, hanımefendiler,
Şükürler olsun abla. Fesleğen vereyim mi? Götürebilir misiniz eve?
Ben işe gidiyorum şu an.
Kolaylık diliyorum.
Hanım alır.
Eyvallah. Saygılar. Selamlar.
Yardımcılarımız sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyor, sağlıklı güzel günler diliyor. Fesleğen kokulu bir baharı daha sizlerle birlikte karşılıyoruz. Evlerindeki sevgili hanımefendiler, sepetlerinizi aşağıya indirebilirseniz sizlere fesleğenlerimizden sunmak istiyoruz.
Kimse ağlamasa, ümitsiz günlerin sonu gelmiş olsa.
Nuripaşa Mahallemizin değerli sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler, merhaba. Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy, Mahalle Muhtarımız Yılmaz Kaya Beyefendi sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor, esnafımıza hayırlı bereketli işler diliyor. Bu yılda baharın gelişini fesleğenlerimizle karşılıyoruz. Evlerimiz sevgili
Allah korusun. Allah korusun. Evet. Tamam. Randevu aldın mı?
Hastamızın ambulansını
Buradan acil ambulansını veririz de randevun var mı? Tarih saati nerede? Muhtar da de ben de alırım. Onu yaparız. Onu yaparız. Her türlü. Her türlü. Tamam. Aa, bu şey de burada. Yılmaz abi de burada. Nasılsınız?
Hanımefendiler, beyefendiler, merhaba. Zeytinburnu Belediye Başkanımız
Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz ya. Tamam.
Ya orası ters dönmüyor, trafik girip çıkıyor.
Kaç sene bir aldım.
Ama aldınız.
Aldım.
Harika.
Teşekkür ederim.
Ya olabildiği kadar en geniş tarıyoruz ama orası uymuyor. Gir çık, ters, düz. Aman aman hiç bir şey yok ama gözünü seveyim. Hoşluk, güzel de hoşluk.
Aldınız mı ablacığım? Buyurun.
Aldım.
Tamam.
Teşekkürler.
Zafer abi sen neredesin? Canım abim ya.
Sağ olun, Allah razı olsun. Aldınız mı?
Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy, Mahalle Muhtarımız Yılmaz Kaya Beyefendi sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyor, esnafımıza hayırlı, bol kazançlı işler diliyor. Bu yılda baharın gelişini fesleğenlerimizle karşılıyoruz. Evlerimizi sevgili komşularımız, sepetlerinizi aşağıya indirebilirseniz sizlere fesleğenlerimizden sunmak istiyoruz.
Hayırlı işleriniz olsun.
Darılmasa, ayrılmasa, yediden yetmişe herkes mutlu yaşasa dünyada. Hoş geldin bahar, hoş geldin dostum.
Güzel bir bahar günü daha fesleğenlerimizle karşılıyoruz. Evlerindeki sevgili komşularımız, sepetlerinizi aşağıya indirebilirseniz sizlere fesleğenlerimizden sunmak istiyoruz.
Mahallelerde şu şeyler var ya, kanalizasyon şeyleri, çok çukur. Emin ol kaç tane teker patlattım. Vallahi.
Soğuk gördüğün yerleri bize yaz ama.
Tamam. Fotoğrafını çekerim bir daha.
Ya gönder WhatsApp'a.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Tamam yavaş.
Nuripaşa Mahallemizin güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, değerli esnaf kardeşlerimiz, kıymetli büyüklerimiz, sevgili çocuklar, evlerinde, balkonlarından bizleri dinleyen çok kıymetli hemşehrilerim, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz, hayırlı günler diliyoruz. 31 Mart seçimlerinde verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Biz önümüzdeki dönemde de güveninize layık olabilmek için belediye meclis üyelerimiz, teşkilatımız, mesai arkadaşlarımız, muhtarlarımızla birlikte gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz ve Zeytinburnu'muza yeni özellikler, yeni güzellikler katmaya devam edeceğiz. Allah Zeytinburnu'muzda birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Huzurumuz, güvenliğimiz, asayişimiz berkemal olsun inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah eksikliğinizi göstermesin. Balkonlarından ilgi gösteren bütün komşularımıza çok teşekkür ediyorum. Zeytinburnu iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Yeryüzü gökyüzü neşemizi paylaşsa.
Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy, Mahalle Muhtarımız Yılmaz Kaya Beyefendi, sizlere
Teşekkür ederim. Sağlık, afiyet diliyorum.
Nasıl Taylan abi?
Sağ ol yenge.
Beyefendiler merhaba. Saygıyla selamlıyor, esnafımıza hayırlı bereketli işler diliyor. Güzel bir bahar günü daha fesleğenlerimizle
Zaman dursa, her gün bahar olsa, kırılan kalplerin yerini sevgi alsa.
Ama siz daha yakın.
Bizim yücelmese, kimse anlamasa, ümitsiz günlerin sonu gelmiş olsa,
Çok kıymetli komşularımız, Nuripaşa Mahallemizin değerli Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy, mahalle muhtarımız Yılmaz Kaya Beyefendi sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyor, sağlıklı güzel günler diliyor. Fesleğen kokulu bir baharı daha sizlerle birlikte karşılıyoruz. Evlerindeki sevgili komşularımız, sepetlerinizi aşağıya indirebilirseniz sizlere fesleğenlerimizden sunmak istiyoruz.
Olsa kimse ayrılmasa, yeniden bir kışa herkes mutlu yaşasa. Dünyada. Hoş geldin bahar, la la la. Hoş geldin dostum, la la la. Neşe getirdin, la la la. Dünyaya, la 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 la. Hoş geldin bahar, la la la. Hoş geldin dostum, la la la. Yeniden doğmuş gibi şimdi. Hoş geldin bahar, la la la. Hoş geldin dostum, la la la.
Çok kıymetli komşularımız, Nuripaşa Mahallemizin güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, merhaba. Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy, Mahalle Muhtarımız Yılmaz Kaya Beyefendi, Belediye Meclis Üyelerimiz ve Başkan Yardımcılarımız sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyor, esnafımıza hayırlı bereketli işler diliyor. Bu yılın baharı görüşünü fesleğenlerimizle karşılıyoruz. Evlerindeki sevgili komşularımız, sepetlerinizi aşağıya indirebilirseniz sizlere fesleğenlerimizden sunmak istiyoruz.
Boya bozukluğu, şu bina boya bozukluğu, yanlış anlama. Her şey var, membranı var, bilmem ne. Orası sorma. Daha şey gelmedi.
Başkanım, kentsel dönüşümle alakalı örnek veriyorum, bir bina yıkılıyor. Yani o ada bazında olursa yani herkes bizim için olur. Herkes İnşallah o biraz daha öne geçer inşallah.
Derdimiz var, biz de onu istiyoruz. Biz de onu
çok istiyoruz yani.
Rapor gelecekti, gelmedi daha. Bizim de çatıyı o yangını söndürürken itfaiyeden rapor aldık. Yapmışlar herhalde. Üst kattakiler dediler hasarımız var. Ben de yazdırdım o gün. Çıkıp yukarı baktılar. Dediler raporu gelip Kartaltepe'den aldım.
Allah önünüzü açar. İnşallah. Allah'a emanet olun.
Oldu.
Sağ olun. Başkanım.
Yok, alacağım ben biraz fazla.
Ben de alayım.
Başkan,
Nasılsınız efendim? Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
20 Mart'ta yılın düğünüm var, beklerim inşallah.
Teşekkür ederim. Nasılsınız? Tamam, davetiye ver arkadaşlara. Buradaysan alayım. Tamam. Hadi. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Hadi bakalım. Evet, ha. Desteği almadan gidilir mi ya?
Saygıyla selamlıyor, sağlıklı güzel günler diliyor. Güzel bir bahar günü daha fesleğenlerinizle karşılıyoruz. Evlerindeki sevgili hanımefendiler, sepetlerinizi aşağı indirebilirseniz sizlere fesleğenlerimizden sunmak istiyoruz.
Değil mi? Ne işin var arkadaşlar? Ben bu akşam temizlik yapayım. Yarın akşam benim bir işim var ya. Niye gidiyorsun ya? Şunu al. Nerede? Mürşit Bey burada mı? Nerede abi? Ha, oraya ancak ben çiçeğim diyorum, çiçeğim, haberin olsun. Mümkün değil. Torunun düğünü varmış. Pendik'te ellerinden öperim. Metin abi sana çok sağ ol. Pendik'te.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler. Tuna, Tuna, Tuna.
Zeytinburnu dışı, Zeytinburnu dışı başkana ait.
Sana emanet. Usta, sana ait. Recep abi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Hadi selamlar, saygılar. Allah razı olsun. Sağ ol. Uğrarım gel. Uğrarım. Allah razı olsun. Hadi bakalım.
Abla yavaş. Abla.
Kan lira kafamıza mı? Harika.
Fazla gelmiş. Bizim aileden üç kişi kullandık.
Başkanım Kıbrıs'ta.
Hoş geldin. Eyvallah.
Bir hatıra fotoğrafı.
Gel şöyle Yılmaz abi.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Ben de Allah razı olsun. Siz de benim fotoğrafımı çeker misiniz? Hadi bakalım. Hadi sen de al bakalım.